Ali Babacan'a oy verir misiniz?
Vermem. Ya şu anda verdiğim bir parti var, şu anda vermem, vermeye de düşünmem hayatta. Çünkü evliya kötülük olur. Ne dedi ona? Cumhurbaşkanı adayım benim kardeşim dedi, değil mi? Sen kalkmışsın ona şey yapıyorsun. Ne politikası var ki daha? Dur bakalım gelsin de görelim. Öyle çok geldi gitti. Benim yaşım 75. Öyle çok gördük. Neler geldi neler gitti. Parti kurdu. Oo dünya yıkılıyor. Hiç ne oldu? Kayboldu gitti. Böyle bir huzur, böyle bir şey hiç bulamadım ki, göremedim ki ben. Benzin kuyruklarını hayatım geçmiş benim. Benzin kuyruklarını, şeker kuyruğunu demiyorum. Böyle bir cennet nerede bulacaksın? Ama rahat bırakmıyorlar.
Vallahi zararın nereye dönerse kardır. Zararın nerede? Yani orada demek ki zarardı çıktı karına verirsen demek ki iyi bir insana benziyor Ali Babacan. Adaletli yani dürüst bir insandı. Devamlı da dinliyorum onları. Fakat diğerleri sadece çıkar için AK Parti'den alıyor. Diğer partilerin zaten herkes kendine göre bir tabanları var. Onların kendi inançlı insanlardan hepsi AK Parti'de orada dönecek Ali Babacan'a gidecek. Ben öyle tahmin ediyorum.
Ben Saadet Partisi'ne oy veriyorum. Herhalde hepsinden de alır. Yeni parti olduğu için, denenmediği için o yüzden alır herhalde. Herhalde diyorum, benim tahminim. İyi yerleri de vardı, kötü yerleri de vardı. İyi yaptıkları da vardı, kötü yaptıkları da vardı. Gerçi Ali Babacan iyiydi, öyleydi. Ahmet Davutoğlu. Misal. Çok bazı yerleri kötü yaptı. Ama Ali Babacan'ın politikaları iyiydi. Dış işlerindeyken bayağı Türkiye'yi kalkındırdı. Şeydeyken, ekonomi bakanı iken. Onun şeyleri iyiydi. Ben kendi görüşüm tabii. İnşallah da iyi olur.
Ya doğaldır yani. Demokrasi parti kurulur. Doğaldır. Ali Babacan sevilen de bir isim. Ama ileride her şeyi zaman gösterecek ya. Hem başka sebepler var hem politikalar var. Ya bir yerde yani pek açmayalım ya. Bu kadar kapalı kalsın.
Yok, vermem. Tayyip Erdoğan dururken ona oy vermem ben. Ya o kazanamaz ya. Hani Abdüllatif Şener gibi işte öyle kurar partiyi sıfıra çıkar kapatır gider. Alamaz, hiçbir yerden alamaz. Tayyip Erdoğan'ı bırakıp da hiçbir yere kimse gitmez. Ekonomisi biraz iyiydi yani, bundan iyiydi. Ya partinin ayrılsın ayrılmasın o Abdüllatif Şener gibi işte dedim demin. Ondan dolayı değil, kapanır gider. Yani Abdullah Babacan Abdüllatif ile de Şener gibi ancak öyle açar partiyi kapatır gider.
Yok ben Cumhuriyet Halk Partiliyim de vermem de. Ama Ali Babacan yani bu AKP'nin gelmiş geçmiş en iyi ekonomikten yani bakanıydı değil mi? En iyisi oydu yani. Ya şimdi sana ne diyeyim, MHP'den alır, AKP'den alır, CHP'den de alır yani mesela söyleyeyim olabilir, niye olmasın ki yani. Adam bakar mesela kararsızlar gider verebilir. İyi yönetirse olabilir yani. Bir de parti barajı geçmesi için, güçlenmesi için İyi Parti'ye CHP yapmadı mı? Yaptı. Ona da yapabilirler. Desteklemedim ama takdir ettim canım şimdi iyiye iyi, kötüye kötü. Şimdi Ali Babacan o zaman ekonomisi iyi değil miydi? Allahça iyiydi. AKP de iyiydi. Ama ondan sonra bozdu.
Şimdi ne diyeyim ben adama, iyiye iyiye kötüye kötü. Ama vermem oyumu mesela. İdeolojik bakıyorum canım ben yani bu görüşe ben hayatta vermem yani. AKP'nin benim işim olmaz yani. Ya iyi olduğu dönemde oy vermedim. Ya vermem ben ideolojim vermem diyorum, onu diyorum. Ama iyiye iyiye kötüye kötü olduğu vakit ilk dönemi iyiydi. İkinci dönemi de iyiydi ama üçüncü, dördüncü dönemleri Türkiye'nin başı felaket.
Vallahi iyi olduğu için veririz ya. Vallahi pek fazla yönlerini bilmiyorum, takip edemiyorum ama yani iyi olduğu için, iyi yürekli olduğu için vereceğim galiba. Vallahi pek partilerle fazla ilgim yok ama yani iyi olan şey olsun yani, kazansın diyorum yani. Onun için vereceğim diye. Vallahi pek fazla beklentim yok. Millete faydası olsun yeter yani.
Ben kendi adıma şahsen oy vermem. Ben kendi adıma şahsen 18 yaşımı doldurduğum andan itibaren AK Parti'ye oy veren bir şahıstım. Ama son 3 senedir AK Parti'ye de oy vermiyorum. Yani tamamen oy kullanmayı bıraktım. Bütün partilerden oy alabilir. Çünkü zaten demokrasi ve seçim, demokrasi ne demek? Demokrasi kişilerin güçlü tarafın zayıf, bana göre zayıf tarafı ezip ona hükmetmesi demek. Benim fikrime göre. Burada onlar zaten bu partinin tabanında olan kişilerdi. Bu partilerin kurucularından olan kişilerdi. Oy alabilirler ama insanlara vaat ettikleri çok önemli burada. İnsanlara verdikleri sözleri ne kadar tutabilirler? Bana göre çok da iyi oldu. Yani AK Parti'ye şu an muhalefet edebilecek bir tane bile parti yok. Muhalefet yok yani ülkemizde. Bunu herkes biliyor zaten. Bana göre iyi oldu ama tabii ben bu sistemi de benimsemiyorum yani. Bu sistem çok yanlış bir sistem.
Ali Babacan bakarız, bakarız. Kursun ondan sonra düşünürüz, bakarız. Daha bir şey görmedik. <laughs> Diğer partilerden de alıyorlar. AK Parti'den de alır. En çok alan AK Parti'den alır. AK Parti gittikçe batıyor. Bu, ben veriyordum. Bir iki dönem, iki dönem AK Parti'ye verdim. Ondan sonra vermedim. İyiydi Ali Babacan. Ben iyi olanı tercih ediyorum. İyidir inşallah. İyi olabilir.
Bence sadece AK Parti'yi etkiler. Çünkü hani oradakilerle çevresi vardı. Bir de kendi yakın çevresinden belki biraz destek alır ama diğer partilerin bu konuyla ilgili ilgileneceğini pek düşünmüyorum. Bu <laughs> devlet içinde devlet kurmak gibi bence. Demek ki AK Parti'de hoşuna gitmeyen şeyler olmuş ki yeni parti kuruyor. Belki yeni yasalar getirmenin şeyinde de olabilir. Yani bence bunun tamamen tek sorumlusu AK Parti.
Yok, vermem. Sebebi ben AK Partiliyim, vermem yani. Her partiden alır ama fazla bir şey olmaz yani. Ya iyi değerlendirmiyorum yani, iyi bulmuyorum. Yani gerek yok yani. Siyaset yapacaksa AK Parti'de yapması gerekir yani. Bana göre yanlış yani.
Ali Babacan ekonomist bir adam. Yani değer bir insan ama ne kadar tutar bilemem. Onu zaman gösterir. Şimdi yapacak bir şey yok. Alır. Diğerlerde de alır. Ekonomi çünkü iktidarlar biliyorsun. Türkiye'de rahmetli Özal'la ben beraber çalıştım. Türkiye'de ekonomi hükümetleri götürür.
Ekonomi getirir. Ondan dolayı ekonomi sıkıntısı var. O da ekonomist olduğu için tutar yani. Ama AK Parti'den ne kadar oy alır? Vatandaşlar ama zaman gösterir tabii. Türkiye Cumhuriyeti bir bakın. Bütün iktidarlar rahmetli misal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti CHP'yi kurdu misal. Demokrat Parti çıktı. Demokrat Parti'nin içinde Adalet Partisi çıktı. Adalet Partisi içinden Anavatan çıktı. Anavatan'ın içinden şimdiki AKP çıktı. Hep böyle çıkıyor. Bir sıkıntı yok ki Türkiye'de. Hep sıkıntı oldu mu değişim oluyor. Değişimde de Allah ne hayırlıysa onu versin. Yapacak bir şey yok.
Yani herhalde desteklemem. Hani hiç kendini ifade edip anlatmadığı, basında çok yer almıyor. Hani daha kolay istiyoruz biz olsun her şey. Daha çok görünür olursa daha çabuk karar veriyoruz herhalde. Yani tanımıyorum gerçekten. Yani daha çok siyasi görüşün olması güzel bir şey diye düşünüyorum ben. Yelpaze ne kadar geniş olursa o kadar sağlıklı olur.
Hayır, desteklemem. Bir sürü parti var. Şimdi bir de onun çıkıp da parlamentoyu oraya böl, buraya böl, 15 tane partinin, 50 tane partinin gereği yok ki. Hep soldan var, sağdan var, radikaldan var. Her parti var Türkiye'de. Yeterli. O da bir kenarda kıymak gibi çıkıp da parti bölecek. Birinin yerine adam olacak, kendisi adam yerine sayacak. Ondan bir şey olmaz.
Yani ben şahsen desteklemem. Hükümetimizin arkasındayız. Yani şu an diyebileceklerim bunlar yani ama partinin de ileri bir ufkunu göremiyorum yani o partinin kurulacağından. Bir ışık göremiyorum yani o partiden. Yani yeni kurulan parti her zaman bir sallantıdadır ama başarılı da olamazlar yani tek diyeceğim budur. Yani parti kurması doğal bir şeydir ama işte arkasındaki adamlar, hükümetin ters teptiği adamlar. Bu konuda da başarılı olacağını düşünmüyorum yani. Diğer partilerden oy alacağını düşünüyorum yani.
AK Parti'den alamaz mı?
Yani AK Parti'den şansını göremiyorum.
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Destekleyebileceğimi de söyleyemem yani, sanmıyorum. Hiç fikirlerini çok okumuş ya da takip etmiş değilim ama canlanma getirir, iyi olmuş, alır. Onun gibi düşünen herkesten alır. Yani bunu CHP'li ya da MHP'li ya da AK Partili diye söylemek gerek yok.
Ali Babacan'a oy verebilirim ya. Yani şu anda ülkenin olduğu durumdan kurtulması için Ali Babacan bir alternatif olacağını düşünüyorum yani en azından. Maalesef muhalefet yok. İktidar zaten ortada. O yüzden ben Ali Babacan'ın ekonomi bilgisiyle bir şey olabileceğini, bir umut olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani AK Parti'den daha çok alır. Yani %10 alacaksa %6'sı 7'si AK Parti'den gelir tahminim. CHP'den de bir %2-3'lük kesim olur yani.
Şu anda hiç kimseye garanti vermem canım. Daha görelim icraatı, konuşması, detayını bir görelim de. Ya biz ezbere oy vermeyiz. Yani biz okumuş insanlar olarak buna ezbere yok. Kimseye yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. AK Parti'nin içinde gerçekten düzgün insanlar da var. Onlar şu anda itilmiş. Onlardan oy alır. Kesin oy alır. Hatta mütedeyyin insanlardan da alır. Fakat üçkağıtçılardan almaz. Onlar çıkar peşinde çünkü.
Vallahi zor. Ben AK Parti'den başka ayrılmam diyorum. Partiden ayrılması için. AK Parti'den alır ama fazla alamaz. Yani diyelim dörtte birini alır almaz. Dörtte birini de alır.
Öyle olur mu? Yani AK Parti'den ayrıldığı zaman o AK Parti'deki verdiği vizyonu orada veremeyeceğini herkes bilir. Çünkü oradaki kurucu üyelerin oturaklığı Ali Babacan'ın verdiği vizyon oradaki toplumun verdiği vizyonu uyguluyor. Ama şu anda Ali Babacan bu vizyonu uygulayamaz dayı. Uygulayamaz. AK Parti kendisini yerleştirmiş, kökenini yerleştirmiş, zeminini oluşturmuş bir parti. Ve aldığı kararların arkasında duran da bir parti. Yani şimdi yolunu çizmek istersen şu anda çok güzel giden bir ülkemiz var. Dünyanın her tarafına bakıyorsun. Fransa karışmış, İtalya karışmış, Amerika karışmış, İngiltere karışmış. Tek düzgün giden ülke burası. Niye? Doğru konuşuluyor burada. Burada doğru konuşuluyor. Ya şimdi bu işten parçalama. Yani bunu kuran insanlar AK Parti'ye karşı cephe almış insanlar değil ha. Bu Fransız, İngiltere, İtalya'nın oyunlarından bir tanesi. Yani sırf AK Parti'nin bu 17 yıllık süreci içerisindeki kalkınmayı durdurmak için yapılan bir hareket. Yani bu Türkiye yapılmış bir hareket. Ha olsun, tekrar olsun, CHP'de olsun, o da olsun da ama adamların tabanı yok, anlatanı yok, sözünün arkasında duranı yok.